Eşi sınavda kendi dinleme aracında durdu. Kamera ve kulaklık düzeneğiyle sınav sorularını tek tek çözdürdü. FETÖ'nün sınavlarda kopya çektiğine dair ilk fiziki delile ulaşıldı. İstihbarat Daire Eski Başkanı Coşkun Çakar, Haberleşme Daire Başkanı iken kumpas davalarında aldığı rol nedeniyle meslekten ihraç edildi. Ancak FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişiminden önce kayıplara karıştı. Çakar'ın izine en son iki bin on yedide rastlandı. yirmi Nisan iki bin on yedide Çakar'a ait olduğu belirlenen Sincan ilçesinin Temelli beldesindeki yarım metruk bir villada arama yapıldı. Villada yapılan aramada böcek olarak adlandırılan dinleme cihazları, hard diskler, flash bellekler, databanklar, çeşitli marka ve modellerde cep telefonları, video kasetleri, fotoğraf makineleri, C D'ler ve el telsizlerine ulaşıldı. Bu materyaller üzerinde yapılan incelemeler sonucunda FETÖ'nün sınavlarda kopya çektiğine dair çok önemli bir tespite de ulaşıldı. Kopyayı çeken ismin ise bizzat Çakar'ın eşi olduğu belirlendi. Bu tespite Çakar'ın villasında ele geçirilen video kasetlerden elde edilen görüntülerden ulaşıldı. Ankara Batı Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında görüntülerin çözümü yapıldı. Buna göre Çakar bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılında yapılan açık ortaokul sınavına giren eşinin üzerine bir radyo frekanslı kamera ve telsiz kulaklık taktı. Kendi ise bu sırada sınavın yapıldığı binanın çevresinde konumlanan observasyon adı verilen dinleme aracındaydı. Çakar eşinin üzerindeki kamera aracılığıyla gelen sınav sorularını yanında bulunan kişiyle telsiz üzerinden yanıtladı. Bu görüntülerin FETÖ mensuplarınca sınavlarda kopya çekildiğine dair güvenlik güçlerince tespit edilen ilk fiziki delil olduğu vurgulanıyor.